Saygıdeğer egemenler, sevgili kardeşlerim, Türk milleti, Cumhuriyet'in ilan edildiği topraklardasınız, ulustasınız. Biz bu cumhuriyeti bu topraklarda kanımızla, canımızla, dişimizle, tırnağımızla kurduk. İte köpeğe bırakmadık ve bırakmayacağız.
Elhamdülillah.
Siz kimsiniz? Kaç kişisiniz? Gücünüz neye yeter? Samsun'a çıktığımızda Vahdettin vardı. Damat Ferit ve köpekleri vardı. Adına Şeyhülislam denilen satılmışlar İngiliz köpekleri vardı. Biz Samsun'a çıkmaya karar verdiğimizde de yüzde birdik. O gün de güldünüz. O yüzde bir bu milletin geleceğine hükmedecek, bu devlete sahip çıkacak iradeye, azme, plana, programa ve kadrolara sahiptir. Dün yaptık, bugün çok daha fazlasını yaparız. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk milletine <coughs> hakaret edecek, Talat Paşa'ya, İttihat'a ve Kuvva'ya meydan okunacak meydan değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Türk milleti seçemediği için bunlar oraya girdiler. Bugünkü meclis atanmışlar meclisidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunanlar seçilmiş değil, bu milletin temsilcileri değil, atanmışlardır. Bu milletin evlatları burada. Talat Paşa'ya da, İttihat'a da, Kuvva'ya da, Cumhuriyet'e de, devlete de sahip çıkacağız. Cumhuriyet Halk Partisi mecliste Talat Paşa'ya ve Kuvva'ya hakaret edilirken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okunurken sessiz kalınacak parti değildir. Özgür Özel C H P'sini kendine gelmeye davet ediyorum. Herkes haddini bilsin, kendine gelsin. Biz dün ne yaptıysak bugün çok daha fazlasını yaparız. Bugün yine her şey var, olmayan bir şey kaldı. Bir şey eksik. İstiklal mahkemelerimiz yok. İstiklal mahkemelerini yeniden kurana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet.